Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yılan challenge yaptım. Yılanla bir antrenmanımız oldu. İğne deliğinden vurdum yılanı. AVM ile görüyorsunuz. Mezarcı daima çekmeye çalışıyoruz. İşte daha kıpırdıyor. Fare avına çıkak derken yılan avına çıktık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de vurduğum yeri göstereceğim. Şu iğne deliğinden vurdum. Bak görüyorsunuz. Oradan cins horozumu yemeye çalıştı galiba, bilmiyorum. Kafesteki horozumu. Sonra duvardan parti yaptık bir iki kere. Fare avına derken, fare avlarına derken yılan avına çıktık arkadaşlar. Görüyorsunuz. Duvarda hala kan izleri var. Görüyorsunuz. Kan izlerimiz hala duvarda. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.